Merhaba sevgili öğrenciler. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu çevrim içi deneme sınavının fen soru çözümüne hoş geldiniz. Fen bilgisinin birinci sorusuna bakıyoruz. Dünyanın güneş ve kendi etrafındaki hareketiyle ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Öncüllerden birinciye bakalım. Dünya kendi etrafında döndüğünde bir gün içindeki sıcaklık farklılıkları oluşur. Dünyanın kendi etrafındaki dönüşü bir günde tamamlar ve bunun sonucunda sıcaklık, günlük sıcaklık farklılıkları oluşur. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadeye baktığımızda güneş etrafında dolanmasının mevsim oluşumuna etkisi vardır. Evet, dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu mevsimler oluşur. Bu da doğru bir ifade. Dünyanın sahip olduğu eksen eğikliğinin konumu hep aynı tarafa doğrudur. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğinde verilen ifadesi şıklar. İkinci sorumuz D N A'nın kendine eşlemesiyle ilgili. İfadelere baktığımızda A şıkkında D N A'nın sarmal yapısı açılarak düzleşir. Doğru. Eşleme sonucunda iki farklı D N A oluşur. İki farklı D N A oluşur. Yanlış bir ifade. Bağlanma sırasında adenin ile timin eşleşir. Doğru. D N A işlenirken deoksiriboz şekeri ve fosfat kullanılır. Bu ifade de doğru. Bize hangisi gerçekleşmez demiş. Gerçekleşmeyecek ifade, yanlış olan ifade B şıkkında verilendir. Üçüncü soru, biyoteknoloji ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış ifadeyi bulacağız. A şıkkında biyoteknolojik ürünler hastalıklara neden olabilir. Evet. Biyoteknoloji sayesinde daha fazla ürün elde ederiz. Evet. Biyoteknolojik ürünlerin dayanma sürelerini arttırır. Bu da doğru bir ifade. Biyoteknolojik ürünler tamamen zararsızdır. Güvenle tüketilebilir. Bu konuda çeşitli çalışmalar var. Bu, bu biyoteknolojik ürünlerin tamamen zararsız olduğunu söyleyemiyoruz. Buradaki ifadeyi yanlış olarak kabul ediyoruz ve doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Ee, sarı tohumlu olduğu bilinen iki bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yukarıda verilen tohum çeşitlerinden hangileri elde edilebilir? Tohum renginde sarı baskın, yeşil çekinik gendir. İki tane heterozigot sarı tohumlu bezelyeyi çaprazladığımızda homozigot sarı tohumlu, heterozigot sarı tohumlu ve homozigot yeşil tohumlu bezelyelerin oluştuğunu gözlemleriz arkadaşlar. Şurayı silelim. Heterozigot sarı tohumlu bezelyeler. Her üçünü de gözlemlediğimiz için cevabımız B şıkkı olur.
Beşinci soruda Himalaya tavşanı ayak, burun, kulak ve kuyruğu siyah, gövdesi beyaz renkli bir tavşandır. Bu tavşanın sırtındaki tüyler tıraşlanıp buraya buz torbası bağlandığında yeni çıkan tüylerin siyah olduğu gözlemlenmiştir. Bu siyah tüyler tıraşlanıp tavşana herhangi bir etkide bulunulmadığında ise tüylerin beyaz çıktığı fark edilmiştir. Yukarıdaki bilgilere göre Himalaya tavşanındaki bu değişimin nedeni ne olabilir? Bu olayda genlerin yapısı değil işleyişi değişmiş. Çevresel koşulların etkisiyle genlerde değişiklik, genlerin işleyişinde değişiklik meydana gelmiş. Bu çevresel koşullar ortadan kaldırıldığında eski haline dönmüş tavşan. Bu yüzden cevabımız Adana'dır. Kalıcı olmayan çevresel faktörlerin etkisiyle meydana gelen değişikliklere modifikasyon diyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi mutasyona örnek olarak verilebilir? A şıkkında D N A'nın bir kısmının kopması, B. Çevresel koşullara göre çuha çiçeğinin renginin değişmesi, C. D N A'nın kendini eşlemesi, D. Halterle ilgilenen bir sporcunun kaslarının gelişmesi. Mutasyon nedir arkadaşlar? De, genlerde meydana gelen kalıcı değişikliklerdi genlerin yapısında. Bu da A şıkkındaki olayla gerçekleşir. Doğru cevabımız A şıkkı. Yedinci soruda iklim ve hava olayları ile ilgili ifadeler verilmiş. Bunlardan hangisi diğerlerinden farklıdır denilmiş. İklimin tanımına bakalım. Yeryüzünde, yeryüzünün bir kısmında uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarını ortalamasına iklim denir. Hava olayları havada meydana gelen sıcaklık farkından ve havadaki su buharından kaynaklanan olaylara hava olayları denir. Buna göre aşağıdaki verilen ifadelerden hangileri diğerinden farklıdır? Doğu Karadeniz bölgesi en çok yağmur alan bölgedir. Bu iklimle ilgili bir ifadedir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da sıcaklıklar düşecektir. Bu hava olayları ile ilgili bir ifadedir. Konya'da yazlar sıcak ve kuraktır. Bu iklimle ilgili bir ifade. Doğu Anadolu bölgesinde kışlar çok soğuk geçer. Yine iklimle ilgili bir ifade. Farklı olan seçenek B şıkkında verilmiştir. Sekizinci sorumuza baktığımızda ağzına kadar su ile dolu bir bardağın ağzı kağıt ile kapatılıyor. Daha sonra ters çevriliyor ancak bardağın içindeki su dökülmüyor. Yukarıda verilen deneyin amacı ne olabilir demiş. Burada deneyin amacı, yani bardaktaki suyun dökülmemesinin sebebi dışarıda bulunan açık hava basıncıdır. Deneydeki amaç da açık hava basıncının varlığını kanıtlamaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Dokuzuncu soru katı basıncı ile ilgili bir soru. Özdeş kutulardan oluşan F harfi aşağıdakilerden hangisi gibi durursa yere yaptığı basınç en az olur. Katı basıncını etkileyen iki faktör var. Cismin ağırlığı ve temas ettiği yüzey alanı. Ağırlık ne kadar e, büyükse basınç o kadar fazla. Temas eden yüzey alanı ne kadar büyükse basınç o kadar az. Burada özdeş kutular dediği için e, ağırlığın eşit olduğunu anlıyoruz. Bizim bulmamız gereken şey yüzey alanının en büyük olduğu şekil. Çünkü yüzey alanı ne kadar büyükse basınç da o kadar fazla olur. Şekillere baktığımızda yerle temas eden yüzeyin en fazla A şıkkında olduğunu görüyoruz. Cevabımıza da A diyoruz. Onuncu soru sıvı basıncı ile ilgili bir soru. Barajlarda nehirden gelen suyun akışını engelleyerek suyu biriktirmek amacıyla inşa edilen duvarlar yukarıdan aşağıya doğru kalınlaşmaktadır. Bu durum gerekçelerinden hangileriyle açıklanabilir? Sıvı basıncını etkileyen faktörler arkadaşlar sıvının cinsi ya da sıvının yoğunluğu diyoruz. Sıvının derinliği. Bakalım şimdi öncüllere. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncının artması. Bu e, ifade olarak doğru ama bu deneyle ilgili değil. Burada sıvının yoğunluğu değişmemiş. Derinlik arttıkça sıvı basıncının artması. Evet, derinlik arttıkça sıvı basıncının arttığını biliyoruz. Bu deneyde de bunu görebiliyoruz. Doğru ifade. Sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı olması. Sıvının cinsi değişmediği için bunu da doğru olarak kabul etmiyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız iki olacak. seksen birinci soru da yine katı basıncı ile ilgili bir soru. üç tane şekil verilmiş. Bu şekillerin ağırlıkları aynı. Ağırlıklarının eşit olduğu belirtilmiş. Yüzey alanları farklı. Yere uyguladıkları basınçların arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Katı basıncını az önce de belirtmiştik. Katı basıncını etkileyen iki faktörümüz var. Ağırlık ve yüzey alanı. Ağırlıklar eşit olduğuna göre yüzey alanına bakacağız. Yüzey alanı büyükse basınç küçük, yüzey alanı küçükse basınç büyük olacak. üçte yüzey alanı en küçüktür. Dolayısıyla en büyük basınç üçtedir. birde yüzey alanı en büyüktür. birdeki basınç da en küçüktür. Buradan yola çıkarak doğru cevabımızın C olduğunu gözlemleriz. seksen ikinci soru. Fen bilimleri öğretmeni Hatice Hoca aşağıdaki cümlelerden hangisini söylediğinde kesinlikle kuzey yarımkürede yaşadığı anlaşılır? İfadelere bakalım. Yaşadığım yerde yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz süresi eşittir. Buradan anlayamayız çünkü yirmi üç Eylül'de dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir.
B şıkkında yaşadığım yerde yıl boyunca gölge boyum hiçbir zaman sıfır olmaz. Gölge boyunun sıfır olduğu dönenceler ve ekvator vardır. Bununla da anlayamayız. Yaşadığım yerde yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlar. Buradan anlayabiliriz çünkü anlarız, yani kesin anlarız. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede gündüzler kısamaya, geceler uzamaya başlar. Bu ifadeyi kesinlikle anlarız. Yaşadığım yerde en uzun gündüz yirmi bir Aralık'ta yaşanmaktadır. Bu da kesinlikle güney yarımkürededir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. seksen üçüncü soruda D N A ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. <clears throat> Yapı birimi nükleotitlerdir. D N A'nın yapı birimi nükleotitlerdir. Bu doğru bir ifade. Kendini eşlerken sitoplazmadan nükleotit alır. Doğru bir ifade. Çekirdek dışında bulunabilir. Evet, çekirdeksiz hücrelerde sitoplazmada dağınık olarak yer alır D N A. Kısalıp kalınlaşarak genleri oluşturur demiş. Genleri değil kromozomları oluşturur. Bu yüzden yanlış ifade D şıkkında yer almaktadır. seksen dördüncü sorumuz da D N A ile ilgili. Bir D N A molekülündeki baz, toplam baz sayısı bilinirse özelliklerinden hangileri belirlenebilir? D N A molekülünde toplam baz sayısı, toplam deoksiriboz şeker sayısı ve toplam fosfat sayısı birbirine eşittir. Bu durumda deoksiriboz sayısını bulabiliriz, fosfat sayısını bulabiliriz, adenin baz sayısını bulamayız. Çünkü toplam baz adenin, guanin, timin ve sitozin toplamına eşittir. Kaç tanesi adenin, kaç tanesi guanin, kaç tanesi sitozin, kaç tanesi timin, bunu tek tek bulamayız toplam baz sayısına bakarak. Dolayısıyla cevabımız ne olur? bir ve iki. seksen beşinci soruda İnci'nin annesi ve babası kahverengi gözlüdür. İnci ise mavi gözlüdür. Bu durumu açıklamak isteyen arkadaşları aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Buna göre hangi arkadaşı doğru yorum yapmıştır? Önce soruya bakalım. Anne baba kahverengi gözlü, İnci mavi gözlü. Demek ki anne babanın genotipi heterozigot olacak. Her ikisi de heterozigot. İnci mavi gözlü ise homozigot çekinik. Bu durumda ifadelere bakalım. Eylül ne demiş? İnci'nin annesi ve babası homozigot siyah gözlüdür. Yanlış. Anne babasından mavi göz geni vardır. Evet. Her ikisinde vardır ki İnci de çıkmış. Bu doğru bir ifade. Mavi göz rengi geni baskındır. Baskın değildir, çekiniktir. Buradan da anlar, anlarız bunu. Bu yüzden Selçuk'un ifadesi de yanlış. Doğru cevabı sadece Serpil vermiş. Cevabımız C şıkkı.
seksen altıncı sorumuz e, sıvı basıncı ile ilgili bir deney sorusu. Yukarıdaki düzenekleri kuran Can sıvı basıncı ile ilgili deney yapmak istemiştir. Deney ile ilgili bağımlı ve bağımsız değişkenler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Deney düzeneğine baktığımızda birbirinin aynısı iki kap bulunuyor. Kapların birinde alkol, birinde su bulunmaktadır. Her iki sıvının da yüksekliği aynı. Burada değişen ne? Neyi değiştirdi deneyde? Bu bağımsız değişkenin sorusu. Neyi değiştirdim? Değişen şey sıvının cinsi. Bağımsız değişkenimiz sıvının cinsi. Sıvının cinsini değiştirerek neyi ölçmeye çalıştık? Sıvı basıncını. Bağımlı değişkenimiz de sıvı basıncı. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. seksen yedinci sorumuz kalıtsal hastalıklardan renk körlüğü ile ilgili bir soru. Bir tablo verilmiş. Burada genotip ve fenotipler yazılmış. Bunları incelediğimizde dişilerde sağlam taşıyıcı renk körü dişi, sağlam erkek ve renk körü erkeği görüyoruz. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım öncülerimize. Erkekler renk körü bakımından taşıyıcı olamazlar. Tablodan da anladığımız kadarıyla evet, erkekler renk körü taşıyıcısı olamazlar. Hasta ya da sağlıklı olabilirler. Bu doğru bir ifade. Erkeğin renk körü olması kız çocuğunu etkiler. Renk körlüğünü tablodan anladığımız gibi X geniyle taşındığını görüyoruz zaten. X geniyle taşındığı için babadan e, X geni gelirse kız çocuğu olur. Kız çocuğu babadan gelen X geni hastalıklı gen taşıyorsa eğer kız çocuğunu etkiler. Bu da doğru bir ifade. Renk körü geni çekiniktir. Evet, renk körü geni çekiniktir. Çekinik genle taşınır. Verilen öncüllerin üçü de doğru. D şıkkında doğru olarak işaretliyoruz. seksen sekizinci sorusunu, seksen sekizinci soruya baktığımızda bir etkinlik sorusu yine. Öğretmen bir etkinlik yapıyor. Bu etkinlikle e, ile öğretmen aşağıdakilerden hangisini gözlemlemek istemiştir diye sorulmuş. Bakalım etkinliğe. Öğretmen derste pet şişeye delik açıyor. Deliği parmağıyla kapatarak içerisine su dolduruyor. Birinci durumda pet şişenin kapağı kapalı iken parmağını delikten çektiğinde suyun delikten akmadığını gözlemliyor. İkinci durumda ise pet şişenin kapağı açık iken parmağını delikten çekiyor ve suyun delikten aktığını gözlemliyor. Bu etkinlik ile öğretmen aşağıdakilerden hangisini gözlemlemek istemiştir? Bu etkinlikte arkadaşlar açık hava basıncının cisimlere etkisi gözlemlenmiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Diğer şıklara baktığımızda sıvı basıncının derinlikle ilgisi, sıvı basıncının sıvı yoğunluğu ile ilgisi, açık hava basıncının deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça düştüğünü gözlemlemek. Bunların üçü de deneyimizle ilgili değildir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
seksen dokuzuncu soru aşağıdaki ifadelerden hangisi basıncı arttırmak için yapılmıştır diye sormuş. A şıkkında rayların şekil bozukluğuna uğramaması için trenlerde tekerlek sayısının arttırılması. Bu basıncı azaltmak için yapılır arkadaşlar. Basıncı azaltmak için. Meyvenin daha rahat kesilmesi için bıçağın keskinleştirilmesi. Bu basıncı arttırmak için yapılır. Yüzey alanı küçültülür. Karda daha rahat yürümek için kar ayakkabısı kullanılması basıncı azaltmak için yapılır. Traktörlerin toprağa saplanmaması için geniş tekerleklerin yapılması, bu da basıncı azaltmak. A, C ve D şıklarında yüzey alanı arttırılarak basınç azaltılır. B şıkkında yüzey alanı azaltılarak basınç arttırılır. Cevabımız B şıkkında verilen ifade. Son soruda İsmail öğretmen ile itfaiye aracı aşağıdaki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre İsmail öğretmenin tonlarca kütleye sahip itfaiye aracını dengede tutmasındaki temel sebep aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şekle baktığımızda bu şekilde Pascal prensibinin bir uygulamasını görüyoruz. Pascal prensibi neydi? Sıvılar bir yönde uygulanan basıncı aynen iletiyorlar. Basınç kuvvetini aynı şekilde iletmiyorlar. Arkadaşlar burada İsmail öğretmenin ağırlığından dolayı şurada oluşan basınç e, Pascal prensibindeki gibi sıvı her yöne basıncı iletiyor. Şuraya gelerek burada oradaki basınç buraya aynı şekilde iletildiği için çok büyük ağırlıkları kolaylıkla kaldırabiliyor. Buradaki temel sebep B şıkkında verilen sıvıların bir yönde uygulanan basıncı her yönde aynen iletmesi mantığına dayanır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır.